Merhabalar, Yeşil Gazete'den konuğumuz bugün e, Sedat Kalem. Kendisiyle e, tüm Dünya Biyoçeşitlilik Günü, e, kendisiyle bugünün e, anlam ve önemini konuşacağız. E, dilerseniz. Küçük bir bağlantı sorunum olduğu için şu an ben evet, Dünya Biyoçeşitlilik Günü'nü konuşacağız. E, dilerseniz e, ben şu an ekranımı kaybettim. Yok. Ha, evet. Evet, merhaba Sedat Kalem. E, isterseniz başlayalım direkt. Dünya Biyoçeşitlilik Günü, tabii öncelikle sizi tanıtarak, e, isterseniz siz kendinizi tanıtın. Ben kötü bir giriş yaptım ama lütfen buyurun.
E, Adım Sedat Kalem, e, W W F Türkiye, e, diğer adıyla e, Doğal Hayatı Koruma e, Vakfı'nın Doğa Koruma Direktörüyüm. Daha fazla söyleyeyim.
Evet.
<laughs> E, Doğal Hayat, evet.
Sanıyorum kafi.
E, Doğal Hayatı Koruma Vakfı adı üstünde e, doğal yaşamın korunması, türlerin yaşam ortamlarının korunması, e, genel olarak biyolojik çeşitlilik dediğimiz iklim e, sorunun çözümü e, ve bu şekilde e, insanın doğayla uyum içinde yaşayacağı bir geleceğin kurulması için bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana ülkemizde faaliyet gösteren Doğal Hayatı Koruma Derneği ile başlayan geçmişe sahip, bugün e, uluslararası e, bir doğa koruma ağı olan Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın da Türkiye temsilciliğini yapıyor. E, ben de e, vakıfta aşağı yukarı yirmi yıldır e, çalışıyorum ve halen e, doğa koruma ekibinin e, liderliğini yürütüyorum. E, doğa koruma ekibimiz iklimden e, işte biyolojik çeşitliliğe, denizel e, alanlardan e, deniz e, kaplumbağalarının korunmasına varıncaya kadar e, çok farklı alanlarda çalışmalar yapıyor.
Evet. Peki, günün anlam ve önemine gelelim. Bugün yirmi iki Mayıs Uluslararası e, Biyolojik Çeşitlilik ya da Biyoçeşitlilik Günü diyoruz. Öncelikle bu çeşitlilikten biz ne anlıyoruz? Yani biraz e, konuya aşina olmayanların aklına direkt e, hayvanlar geliyor. Aslında bitkiler, mikroorganizmalar çok geniş bir yelpaze ve birine bir şey olması aslında bütün bir ekosistemi etkiliyor sanıyorum. E, biraz bunlardan bahsedelim. Neden önemli biyoçeşitlilik?
Şimdi biyoçeşitlilik aslında biyolojik çeşitlilik, e, e, biyolojik ve çeşitlilik e, iki e, kelimenin birleşiminden oluşan bir e, terim. Aslında yeryüzündeki canlı e, yaşam formlarının çeşitliliğini, renkliliğini e, ifade ediyor. E, burada sadece tür çeşitliliğinden bahsetmiyoruz. E, genellikle ilk akla e, tür çeşitliliği geliyor ama e, biliyorsunuz e, her bir türün altında e, alt türler, o türlerin varyeteleri e, ve yine her tür içerisinde genetik farklılıklar da söz konusu. Dolayısıyla biyolojik çeşitlilikten anladığımız genetik çeşitlilikten e, tür çeşitliliğine, oradan e, bu canlı e, türlerinin yaşadıkları doğal yaşam ortamlarının çeşitliliğine e, ve hatta e, bu canlı türlerinin yeryüzünde e, yaşadığı, geçirdiği bir takım ekolojik olaylar, süreçler, dinamikler de içeren e, geniş bir yelpazeye sahip. Yani dolayısıyla sonuç olarak sadece tür çeşitliliğini anlamıyoruz. Yeryüzünde canlı yaşam adına ne varsa e, hepsi bu e, tanımın içerisine giriyor. E, daha basit bir şekilde ifade etmek gerekirse, hani pencereden baktığımızda, hani dünya ölçeğinden daha küçük ölçeğe inersek, balkonumuzda, bahçemizde ya da yaşadığımız kentin etrafında bir bir alan olarak düşünürsek, bu alan bütünlüğü içerisinde yer alan insan ve insanın dışındaki bitkiler, mikroorganizmalar, kuşlar, balıklar, büyük memeliler, bütün bunların oluşturduğu, bütün bunların ve bunların oluşturduğu popülasyonların çeşitliliğini anlıyoruz. Tabii ki biyolojik çeşitlilik ne kadar zenginse oradaki yaşam o kadar daha canlı, daha sağlıklı, daha güvenli, daha bereketli.
Hı hı.
Ne kadar fakirse o kadar kırılgan e, ve o kadar e, dış etkilere karşı daha az güvende olduğu anlamına geliyor. Niçin önemli diye soracak olursak biyolojik çeşitlilik, e, birkaç nedeni var bunun.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi e, ekolojik nedenler. Çünkü biyolojik çeşitlilik dediğimiz şey aslında yaşamın ta kendisi. Yani biyo dediğimiz şey aslında yaşam demek. Yaşamın çeşitliliği. Biraz önce dediğimiz gibi canlılar birbiriyle e, bu bütünlük içerisinde bir takım e, ilişkiler içerisinde varlıklarını sürdürüyorlar. E, dolayısıyla bu yeryüzündeki canlı çeşitliliğinin e, sürebilmesi için de bu zenginliğin, bu çeşitliliğin devam etmesi gerekiyor. Ee, örneğin bir akvaryumu ya da bir ormanı ya da bir gölü ele alacak olursak, e, bir e, su içerisinde planktonlar var, mikroorganizmalar var, balıklar var. Bu balıklarla beslenen e, kuşlar var, bitkiler var ve bütün e, bu canlı varlıklar birbirleriyle bir alışveriş içindeler. Birinin varlığı diğerinin varlığına bağlı. Dolayısıyla bu sistem içerisinde birisinin e, çekip çıkarılması e, aslında sistemin çökmesine neden oluyor. E, insanı da tabii ki bundan e, ayrı tutamayız.
E, sonuç olarak e, biyolojik çeşitlilik e, neden önemli sorusunun en önemli nedenlerden bir tanesi yaşamın e, çeşitliliğini ifade ediyor olması. Ama bununla beraber meseleye insan olarak, e, insan açısından baktığımızda da e, insanın kurduğu, e, insanın varoluşundan bu yana geliştirdiği e, kültürel birikim, e, sosyal sistem e, ve uygarlık dediğimiz birçok şey aslında bu ekolojik temel üzerine kurulu. E, yani beslendiğimiz gıdalardan e, bizim için şifa kaynağı olan birçok tıbbi malzemeye kadar, e, hatta işte tarımda çift, çiftçinin e, dostu olan e, sığırcık kuşlarına varıncaya kadar bu biyolojik çeşitlilikle, canlı yaşamla insanın bir ilişkisi var. Karşılıklı bir e, fayda e, dengesi var. Dolayısıyla kurduğumuz bu ekonomik sistem, sosyal ve kültürel sistemde bu ekolojik temel üzerine kurulu e, ve bu sistemimizin sürdürülebilir olması onun altındaki ekolojik temelinde sağlam olmasına bağlı. E, bu açıdan insan açısından, yani insanın ekonomik e, ve sosyal kültürel beklentileri açısından da son derece önemli. Yani bugün e, e, dünya ekonomisinin e, de üretilen e, milyarlarca, her yıl milyarlarca liralık e, ürün, hizmet aslında doğadan ve bizim e, yani biyolojik çeşitlilik olarak adlandırdığımız birçok e, değerden, kaynaktan e, üretiliyor. Bunun yanında tıpta e, birçok e, tıbbi e, e, ilaç e, ve buna benzer şeyler e, gene biyolojik çeşitlilikten e, geliyor. Bugün en temel besinimizi oluşturan e, işte buğdaydan meyve çeşitlerine varıncaya kadar e, ya da beslendiğimiz e, evcil hayvanlara varıncaya kadar bunların da aslında kökeni doğada. Yani biyolojik çeşitliliğe borçluyuz bugün kurmuş olduğumuz refahı. Öbür taraftan da tabii biyolojik çeşitlilik aynı zamanda e, estetik ve etik nedenlerle de önemli. E, çünkü doğada gördüğümüz birçok şey, e, çiçeklerden e, kuşlara varıncaya kadar e, yalnız güzel ve sempatik değil insanlar için. Ama aynı zamanda hangi inanca sahip olursak olalım, dünyanın hangi bölgesinde olursa olsun, bütün insanlar onlara bir anlam yüklüyorlar. İnsanlar açısından da e, değerli. Dolayısıyla bu nedenle e, yeryüzünde yaşamın devamı bu biyolojik çeşitliliğin belli bir düzen içerisinde devamına bağlı ve bu nedenle de çok önemli.
Evet. Peki bu düzenin devamı demişken şimdi insan eliyle aslında alt koyulan bir durum da var yani biyoçeşitlilik deyince ve, e, altıncı yok oluş diye anılan o sürecin içinde olduğumuz, oraya doğru gittiğimizi, e, söyleyenler var. Bu ne kadar doğru ve bunun anlamı ne, bunu konuşacağız ama öncelikle biraz isterseniz koronavirüs salgını üzerinden de biraz, e, konuşalım istiyorum. Mesela Endonezya'da yarasalar yakıldı bir, e, mücadele biçimi olarak, hani salgın yayılmasın diye. Aslında e, bu ya da ne bileyim Fransa'da tarla farelerinin, e, öldürülmesiyle başka böcekler çoğalmış sana. Bir yerlerde çekirge istilaları oluyor mesela, işte tarım ilaçlarından oradan buradan. E, bunlar nasıl etkiliyor mesela biyoçeşitliliğin devamını? Hani insan eliyle yapılan zararlara örnekler verir misiniz? Biraz onlardan konuşalım. Nelerin olmaması gerektiğini anlamak adına.
E, el, elbette tabii ki e, bu tür e, müdahaleler, e, hayvanları, e, bunlardan belirli türleri bu tür felaketlerden e, sorumlu tutmak e, yanlış bir yaklaşım. E, aslında sorunun temelinde bizim bu sistemi doğru e, anlamayışımız e, ne yatıyor. E, asıl neden insanın doğayla sağlıklı olmayan ilişkisi. E, çünkü insanın sağlığı doğanın sağlığıyla ayrılmaz bir bütün. Doğa ne kadar sağlıklıysa biz de o kadar sağlıklıyız. E, şimdi bu e, yaşamış olduğumuz e, salgının e, nedenlerinden bir tanesi e, yarasadan e, Çin'deki bir e, hayvan e, pazarında e, pangolin e, diye denilen bir e, karınca yiyen türüne e, bulaştığı, oradan da mutasyon yoluyla insana geçtiği e, söyleniyor. E, şimdi bu olayların yaşanmasının temel nedeni e, aslında e, canlıların normalde doğal e, yaşam ortamlarında e, bu tür e, alışkın olmadıkları ve doğal şartlarda birbiriyle etkileşim içerisinde olmayan canlıların e, hijyen olmayan şartlarda, işte hayvan pazarlarında canlı veya e, ölü olarak ya da parçaları e, bir şekilde bir araya geldiğinde bunlar doğal olarak e, virüslerin bir canlıdan diğerine e, ulaşması ihtimalini ve burada mutasyon olarak insanı zarar verme ihtimalini de e, artırıyor. Dolayısıyla burada bugün belki e, yarasadan kaynaklanan bir virüsle karşı karşıyayız ama bu yarın dünyanın başka bir yerinde başka bir canlı türünden doğabilir. Yani burada temel sorun e, insanın doğayla olan ilişkisini, canlı türleriyle olan ilişkisini e, doğru tahlil etmesi ve bunu e, düzenlemesi olmalı.
Evet. Peki bir de zarar Hı, buyurun.
E, yaşadığımız, bugün, bugün karşı karşıya bulunduğumuz durum da tabii bugüne kadar yapmış olduğumuz e, yanlışlıklara karşı aslında bir uyarı niteliğinde e, ve bu tür yanlışları devam edersek e, bunun bedelini farklı şekillerde ödeme ihtimali var. Tabii ki bu sadece bugün virüs olarak çıkıyor. E, bazen bakıyoruz e, bir başka e, türün yok olması şeklinde e, ortaya çıkabiliyor ya da işte iklim e, sorununda olduğu gibi işte kuraklık gibi başka şekillerde ortaya çıkabiliyor ve insan sonuçta kendi hatalarının bedelini e, ödemiş oluyor. Yani temelde e, e, sistemi doğru işletebilirsek sistem kendi içerisinde e, çözümünü e, bulacaktır.
Evet. Eee, peki bu, ııı, şimdi düşünürken bir de, eee, bu insan eliyle nasıl bunun ilerletildiğini, hani, bu biyoçeşitliliğin nasıl, eee, bahsettiğiniz gibi hijyenik ortamlarda olmayan bir şekilde belki yenmemesi gereken tırnak içinde türlerin yenmesi sonucunda böyle şeyler yaşıyoruz. Başka nasıl unsurlar burada devreye giriyor? Mesela iklim değişikliği ne kadar etkili, tarım alanlarının yok edilmesi, kentleşme, avlanma. Bir de mesela şunu ben merak ediyorum. Eee, kitlesel yok oluşlar oldu. İnsanlıktan önce de bu kitlesel yok oluşlar oluyor. Evrim sürecinin bir parçası gibi aslında bakınca. Yani dışarıdan konuyu bilmeyen biri çok anlayamayabiliyor. Mesela ben, eee, o konuda bir soru işaretim var.
Evet.
Bu altıncı kitlesel yok oluş ama insan eliyle oluyor. E, e, tabii ki insanın, eee, çok, yani bu kitlesel yok oluşlar evrimin aslında doğal bir parçasıyken acaba insan eliyle doğal olmayan bir şekilde, hızlı bir şekilde mi gerçekleşiyor? Esas problem burada bu mu yani altıncı yok oluşun?
Asıl asıl problem bu. Yani dünya kurulduğuna bu yana çeşitli dönemler geçiriyor. Ee, ısınma dönemleri oldu, soğuma dönemleri oldu. Biliyorsunuz bugün yine bir iklim sorunuyla karşı karşıyayız. Ee, dolayısıyla bu yaşamış olduğumuz e, sorunların temelinde e, en önemli şey bir kere insan kaynaklı olması. İnsan kaynaklı iklim değişikliğiyle, insan kaynaklı e, biyoçeşitlilik yıkımıyla karşı karşıyayız ve e, e, doğa normalde kendi seyri içerisinde bu tür e, değişimlere e, uyum sağlayabiliyor. Çünkü yüzyıllar alan bir süreç. Ama maalesef bugün yaşadığımız iklim sorunu olsun, biyoçeşitlilik sorunu olsun çok kısa bir dönem içerisinde ve insan eliyle e, yaşanan sorunlar. Dolayısıyla burada e, doğanın buna e, adapte olması tabii ki uzun vadede mümkün olabilir ama bunların bedelini de biz insanlar fazlasıyla e, ödeyebiliriz. Çünkü buna adapte olacak e, zamanımız yok. E, şöyle bir düşünecek olursak, dünya e, işte insanın e, dünyada e, ortaya çıkışından on dokuzuncu yüzyıla, e, yüzyıl başına kadar e, geldiğimizde dünyada belli bir sayıda insan yaşıyordu.
Hı.
Çeşitli bölgelere dağılmış. Bunların toplamının bir milyar civarında olduğu tahmin ediliyor. Yani bundan iki yüz yıl kadar önce bütün dünya genelindeki insan nüfusu bir milyar kadardı. Bugün yedi buçuk milyara e, ulaşmış durumda. Ve bunun sonucu olarak da yeryüzündeki karasal ekosistemlerin dörtte üçü, yani yüzde yetmiş beşi, denizel alanların da neredeyse üçte biri e, de insan ayağının basmadığı yer kalmamış durumda. Bu ne demek? Biz her alanda insanlar olarak e, sistemi, bu biraz önce bahsettiğimiz ekosistemi etkiliyoruz. Ekosistemin kendi dinamikleri içerisinde e, işlemesine e, engel oluyoruz. E, insanın bu total e, ekolojik etkisi e, büyürken buna karşılık yeryüzünde canlı yaşamın e, ifade eden e, yaşayan gezegen endeksi dediğimiz e, bu canlı yaşam türlerinin popülasyonlarının yaşamı e, da giderek e, azalıyor. Yani bu yeryüzündeki canlılık azalıyor ve biz e, bir dünyadan fazlası varmış gibi tüketiyoruz. E, bin dokuz yüz yetmişten iki bin on dörde kadar geçen süre içerisinde e, W W F'in yaptığı bir araştırmaya göre e, kırk dört yıllık süre içerisinde yeryüzündeki omurgalı tür popülasyonları e, yüzde altmış oranında azalmış durumda.
Hı hı.
Yani bir insan ömrünün e, e, süresi içerisinde e, etrafında yaşayan canlı çeşitliliğinin e, yarıdan fazlasının azaldığını düşünün. E, çok çarpıcı bazı bilgiler var. Örneğin bugün dünyadaki omurgalı biyokütlesinin, yani omurgalı canlıların oluşturduğu toplam e, kütlenin yüzde doksan beşi evcil hayvanlardan oluşuyor. Yani bizim yetiştirdiğimiz, insanlar olarak yetiştirdiğimiz e, işte tavuklar, koyunlar, kuzular bizim et ihtiyacımızı karşılamak için beslediğimiz hayvanlardan oluşuyor. Geri kalan yüzde beşi doğada yaşayan, yaban hayatında yaşayan e, canlılardan oluşuyor. Gene Birleşmiş Milletler'in geçen yıl yayınladığı bir rapor var. Ee, Uluslararası Biyolojik Çeşitlilik ve Ekosistem Hizmetleri e, programının yayınladığı bir rapor. Buna göre e, yeryüzünde bir milyon e, tür tehlike altında. Yani sonuç olarak e, ortada şöyle bir resim var. E, insan e, biyosfer dediğimiz dünyayı, yani bu yaşam küreyi domine eden e, tek bir varlık haline dönüşmüş durumda. Yani bu sistemin bir parçası iken sisteme egemen olmuş e, bir unsur haline dönüşmüş durumda. Bu nedenle de bilim insanları bu çağı biraz da e, e, ironik bir şekilde antroposen çağı olarak adlandırıyorlar.
Yani insanın şekillendirdiği, dünyayı insanın şekillendirdiği bir çağ. Ama bunun da e, dünyaya götürdüğü nokta sürdürülebilir değil. Maalesef e, bilim insanları eğer bu trendi, bu yok oluş trendini tersine dönü, e, çeviremezsek, e, sizin de bahsettiğiniz gibi e, yeryüzünde yeni bir kitlesel yok oluşa gideceğimizi söylüyor. Çünkü e, sistemin e, bozulması bir yerden aslında bütünüyle çökmesi ve yer dünyadaki yaşamın e, belki de e, sona ermesi demeyeyim, belki çok iddialı bir şey olabilir. E, zaten dünya e, kendi kendini uzun vadede e, biyosfer e, yenileyebilir, e, onarabilir. E, ama bunun bedeli tabii ki e, çok yüksek olur. Bunun da örneğini e, işte iklim değişikliği gibi, koronavirüs gibi veya e, işte her sene sayısı artan e, ve e, nesli tükenen ya da popülasyonları sona eren e, canlılarla ilgili haberlerde görüyoruz. Bu nedenle biyolojik çeşitlilik kaybı bugün dünya gündemindeki en önemli e, çevre sorunlarından bir tanesi olarak e, kabul ediliyor.
Evet. Ee, peki son olarak bir de koronavirüsten hareketle de şunu konuşalım istedim. Tam son değil aslında, bir iki sorum daha olacak ama e, şimdi özellikle iklim değişikliği alanında çalışmalar yapanlar bu koronavirüs salgını sonrasında alınan e, karantina tedbirleri kapsamında insanların evlerine çekilmesinin e, güzel sonuçlarından bahsettiler. İşte raporlar yazılıyor, çalışmalar yapılıyor, e, trafikte azalma, işte gaz, e, karbon salımlarında azalma bir birçok güzel e, sonucu oldu. Siz de e, doğadaki çeşitliliğe e, bakan, onlar üzerinde çalışan, e, yani Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nın e, bir parçası olarak e, böyle çalışmalar var mı? Türlerin çeşitliliği, yani türler açısından, hayvanlar açısından, bitkiler açısından mesela bazı küçük küçük haberler görüyoruz. İşte bir e, hayvanat bahçesinde işte yıllardan beri çiftleşmeyen hayvanların yeniden çiftleşmesi. Yani bu ne kadar bunun sonucu olabilir bilmiyorum tabii ama hani böyle biyolojik e, çeşitlilik açısından da bir nefes almadan söz edilebilir mi koronavirüs salgını döneminde?
Evet, yani şimdi şöyle, bu tür gözlemler elbette var. Ancak bu tür gözlemleri bilimsel bir sonuca bağlamak için çok kısa bir süre geçirdik. Ve bunun üzerinde henüz sistemli çalışmalarla bunun kanıtı ortaya konulmuş değil. Ama bir takım gözlemler elbette ki var. Bunlar biz de görüyoruz. E, Kamuoyu da, kamuoyuna da yansıyor. Örneğin Ege kıyılarında e, fokların daha fazla görünür olduğuna dair haberler var. İşte İstanbul'da Boğaz'da daha fazla yunus görünür oluyor. Ee, Uludağ'da e, kayak tesislerine e, bozayıların girdiğini görüyoruz. Ya da Anadolu'nun bazı kasabalarında sokaklara karacalar inebiliyor. Aslında bütün bunlar bize bir şeyi gösteriyor. O da şu, biz e, kendi dışımızdaki hayata, yaban hayatına e, şans tanıdığımızda, ona alan açtığımızda e, dünyanın, doğanın e, son derece güçlü bir e, kendini yenileme potansiyeli var. E, bugün e, bir takım projeksiyonlar var. E, bazı e, doğayla ilgili dergilerde de makaleler görüyorum. E, eğer insan e, yeryüzünde e, çekilmiş olsa e, yüz yıl sonra e, bütün bu kurmuş olduğumuz e, büyük şehirler, metropoller e, bir süre sonra yavaş yavaş e, doğanın geri döndüğü e, alanlar haline gelebiliyor. Bu tabii e, söz konusu olan ekosistemin, habitatın kendini yenileme potansiyeliyle de e, ilişkili. Yani o ekosistem ya da o habitat e, ne kadar e, yüksek bir geri dönüş potansiyeline, kendini rejenere etme potansiyeline sahipse bu dönüşüm daha hızlı olabilir. Ha, nitekim bunları, bu örnekleri de buralarda görüyoruz. Yani biz Ege'de fokları şimdi daha fazla görebiliyorsak, Boğaz'da yunusları daha fazla görebiliyorsak aslında bu buraların hala doğal değerlerinden çok fazla şey kaybetmediğini, eğer bizler doğru yanlışlarımızdan dönüp e, doğrularımızı artırırsak doğanı, doğanın da kendisini e, tekrar e, ortaya koymasının e, mümkün e, olduğunu gösteriyor. Ama e, tabii bunun için hemen harekete geçmemiz lazım. Çünkü önümüzdeki süre de azalıyor. E, hayatın her alanında e, bir paradigma değişikliği e, yapmamız gerekiyor. E, doğayı merkeze alan, insanı değil, doğayı merkeze alan bir paradigma değişikliğine ihtiyacımız var.
Hı hı.
Çünkü bugüne kadar bize hep e, şeyi öğrettiler. Yani doğayı dize getirmeyi bir başarı olarak e, gösterdi, gösterdiler. E, halbuki insan olarak bizim e, doğayı dize getiren değil, doğayla uyum içinde varlığını e, sürdürebilen bir vizyonla e, hareket etmemiz lazım. E, bu bakımdan kendi geleceğimizin garantisi de aslında kendi sağlığımızın, e, kendi gelecek kuşaklarımızın sağlığının güvencesi de e, doğayla ne kadar uyumlu bir şekilde e, yaşadığımıza bağlı.
Tam da bunun üzerine o zaman son iki sorumu soracağım. Ee, kurumlar, devletler, e, özel şirketler vesaire onlar ne yapabilir? Ee, biraz daha biyolojik çeşitliliği, doğayı göz önünde bulundurarak yani nasıl politikalar olabilir? Ee, işte enerji alanında görüyoruz mesela işte karbon, e, fosil yakıt kullanılmaması gibi gibi. Ee, neler olabilir pratikte böyle söyleyebileceğiniz somut şeyler? Bir de birey başına ne yapabilir?
Elbette.
Yani bir şey yapabilir.
En azından iyi hissetmek adına kendini.
Evet, yani tabii bu ne yapılabilir sorusunun yanıtına e, verirken e, biyolojik çeşitliliği tehdit eden şeylerin neler olduğuna bakmak lazım. Hani neler yapıyoruz ki biz insanlar olarak biyolojik çeşitlilik bu kadar tehlike altında. Bunların başında bir kere türlere yönelik e, insan müdahaleleri var. Ne yapıyoruz biz? Mesela belirli türlere odaklı müdahalelerimiz var. Avlanıyoruz veya bir türü topluyoruz doğadan. İşte bir balık türünü avlıyoruz veya bir hayvan türünü avlıyoruz. Hayvanın etini yemek için veya ne bileyim bir gergedanın, filin e, dişinden bir şey üretmek için. E, ya da doğadan bir mantar türünü e, veya bir bitki türünü topluyoruz. E, bundan e, bunun, bunun ticaretini yapıyoruz. E, bunun ötesinde e, sadece türe odaklı değil ama türün yaşadığı ortamı bozarak da biz e, aslında insan olarak e, bunu etkiliyoruz. Nedir bu? Ormansızlaşmayla. Mesela işte orman alanlarını tahrip edebiliyoruz. E, sulak alanları kurutabiliyoruz. Sulak alandan su çeker, e, çekerken tarım amaçlı olarak e, orayı kuruturken bu sefer aslında o sulak alandaki işte sazlıkların, balıkların veya onlarla beslenen kuşların da hayatını olumsuz etkilemiş oluyoruz. E, yaptığımız hatalarla iklimi değiştiriyoruz. İklim bu sefer e, hem canlı türlerini hem onların yaşama e, ortamını olumsuz etkileyebiliyor. E, bunları nasıl yapıyoruz? İşte şehirlerimiz büyüyor. E, altyapı çalı- çalışmalarımız genişliyor, alanlarımız. E, turizm yapıyoruz, madencilik yapıyoruz, e, enerji için yatırımlar yapıyoruz. Bütün bunların toplamında biraz önce bahsettiğim sonuç ortaya çıkıyor. Yani dünyada aslında dünya yüzeyinde ayak basmadık e, alan bırakmamış oluyoruz. Peki bunun için ne yapmamız lazım? Elbette ki geri e, ilkel bir yaşama dönme imkanımız mümkün değil. Ama e, biraz önce söylediğim paradigma değişikliğine ihtiyacımız var. Bugüne kadar hep her şeyi biz insan odaklı e, yapıyorduk. Bundan sonra e, doğayı merkeze alan e, alacak bir şekilde üretimimizi, tüketimimizi, e, altyapı yatırımlarımızı e, ve bütün e, insan e, faaliyetlerini, politikalarımızı buna göre şekillendirmemiz lazım. Doğal alanlarda daha fazla tahribata izin vermeden e, doğadan olan ihtiyaçlarımızı karşılamamız. Bu canlıların yaşayabilecekleri korunan alanlar e, oluşturmamızı, bunları daha iyi e, koruyabilmemiz lazım.
Evet.
E, sonuç olarak e, biz bu iklim sorununu, biyoçeşitlilik kaybını bu ölçüde yaşayan ve adına da antroposen çağı dediğimiz e, çağı ilk defa e, gören belki ilk insan nesliyiz ama e, yine belki doğru adımlar atarsak dünyayı bu sorundan kurtaracak son nesil de biz olabiliriz. Bu nedenle de e, çözüm doğada diyoruz ve e, bir an önce Doğa ve insan için yeni bir başlangıç yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. En kısa zamanda bireylerden karar vericilere ve yatırımcılara kadar istisnasız hepimiz.
Evet, dileriz bu çağrıya kulak verir ilgililer, yetkililer ve bireyler de kendi ellerinden geldiğince. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sedat Kalem, e, Doğal Hayatı Koruma Vakfı e, Türkiye Koruma Direktörü olarak yayınımıza katıldığınız bu anlamlı günde e, teşekkür ederiz. E, izleyenlere,
Ben de teşekkür ederim.
İzleyenlere de teşekkür ediyoruz. Yayınımızın sonuna geldik. E, iyi günler diliyoruz.
İyi günler efendim.